Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde sizlerle Past Perfect Tense cümle yapısında kullandığımız zaman ifadelerini çalışacağız. Yine bir tablomuz var. Hep birlikte tablomuzu inceleyelim. Hangi zaman ifadelerini kullanıyoruz? For, by, until, since, by the time, prior to, just, when, already, after, yet, before, never, as soon as. Zaman ifadelerimiz tablodaki gibi. Hadi birlikte örnek cümlelerimize bakalım. Ama ondan önce tabii ki de örnek cümlelerimizden önce ne yapıyoruz? Time clause'ların kullanımına göz atalım. When, as soon as, until ve once. Buradaki cümle yapımızda time clause'umuzdan sonra past perfect ya da simple past tense'i kullanabiliriz. She didn't start cooking until her brother had left. They restarted the tennis match as soon as the rain had stopped. Once Sally had passed the exam, she worked in a national hospital and received more training. Zaman ifadelerimizin ya da time clause'larımızın o şekilde değerlendirelim. En önemli özelliği eylemleri sıralamada kullanmamız. When Tom had read all the greeting cards, he made a short thank you speech. Bütün örneklerimizde past perfect'in kullanıldığı cümlelerde el, ilk tamamlanan eylemi ifade ettik. Devam edelim. By the time, before, when, until. Bu grubu ele aldığımızda bu time clause'lar zaman ifadeleriyle birlikte simple past tense'i, cümlemizin akabinde diğer bölümdeki yan cümleciyi de past perfect tense ile kullanırız. Hadi örneklerimize bakalım. The music had already started when the curtains opened. Had the boys done their homework before you spoke to them? We didn't put down the new floor until the plumber had finished. By the time the police arrived, the suspects had already run away. Bu arada küçük bir parantez açmak istiyorum size. By the time'ın olduğu yapılarda past perfect'i already ile kullanırız. No sooner than ve hardly, barely, scarcely when, as soon as ile aynı anlamı veren kalıplardır. Bu kalıplar cümlenin başında yer alırsa cümlemizi mutlaka devrik olarak kullanmak zorundayız. Hadi örneklere bakalım.
I had no sooner got home from work than my boss called me and asked me to go back to the office. Burada no sooner than kalıbı normal cümle diziliminde kullanıldı. No sooner had Sally finished cleaning up the mess than her son dropped the cake on the floor. Örneğimizde no sooner'ı cümle başında kullandığımız için devrik cümle yapısını kullandık. The baby had hardly fallen asleep when the neighbor's dog started barking. Yine normal cümle dizilimini kullandık. Scarcely had she drunk the magic liquid when she began to see everything in strange and vivid colors. Bu örneğimizde de scarcely when'i cümle başında kullandığımız için, scarcely cümlenin başında kullanıldığı için devrik cümle yapısına devam ettik. Bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.